Merhabalar, bugün Büşra Hanım'a burun eti küçültme yani konka küçültme işlemi yapacağız. Kendisinin sıkıntısı burun tıkanıklığı ve bir burun spreyi bağımlılığı var. Sürekli burun spreyi kullanıyor ve buna bağlı da burun etleri gitgide büyümüş ve artık burun spreyi olmadan yaşayamaz hale gelmiş. Bu durumu yaşayan çok fazla sayıda hasta var açıkçası ve kendilerine bir çıkış yolu arıyorlar. Bu çıkış yollarından da en etkilisi burun etini küçültme işlemi. Bu işlemi biz lokal anestezi altında yapabiliyoruz. Klinik ortamında önce burun etlerini dışarıdan bir pamukla uyuşturup daha sonra da iğne yardımıyla daha derin bir anestezi yapıp ardından burun etlerini küçültme işlemine geçeceğiz. Bir de Büşra Hanım'ın da şöyle bir durumu da var. Daha önceden de burun ameliyatı olmuş. Burunla ilgili aslında ciddi bir sıkıntısı yok. Gayet de iyi ama burun etlerinde büyüklüğü var. O durumu çözeceğiz. Şimdi pamuklarını çıkarttık hastanın burnundan. Şimdi de iğneyle daha derin bir anestezisini yapacağız. İşlemimizi bitirdik. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürdü. Hastamız daha önceden bir burun estetiği operasyonu geçirdiği için burun hacmi dar oluyor. Bu gibi hastalarda bu gibi işlemler bir tık daha zorlayıcı olabiliyor. Çünkü burun estetiği geçirenlerde burun hacmi ve iç boşluk birazcık daralır. Bu da bizim hani aletlerle çalışmamızı bir tık daha güçleştirebilir. O yüzden hastamız bir miktar zorlandı. Normalde aslında bu kadar zorlayıcı bir işlem değil. Ama yine de biz büyük bir çoğunluğunu yaptık. İşlemi bitirdik. Kontrol edeceğiz. Belki bir ay sonra bir ikinci seans planlaması yapılabilir. Ben gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Takip edeceğiz. Her türlü cerrahi işlem öncesinde omega üç, işte multivitamin kullanımı, yeşil çay kullanımının kesilmesi lazım. Hastamızda da bir miktar yeşil çay kullanma öyküsü vardı. O yüzden normalin bir tık üstünde bir kanamamız oldu ama problem değil. Durdurduk. Problem olmadı ama özellikle bunu belirtmek istiyorum. Herhangi bir ameliyat geçirecek kişiler özellikle omega üç, multivitamin ve Yeşil çay kullanımını ameliyattan bir hafta önce kesmelerinde fayda var.